Arkadaşlar konserve saçak mantarımı şöylece yıkadım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunları şöyle, şu onlar dökülenler arkadaşlar. Şunu yıkadım aynen doğranmış gibi. Bu çok dökülüyor arkadaşlar. Böyle ama çok güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten kavurması dediğim gibi bunu o kadar güzel oluyor ki lezzetli oluyor, güzel oluyor. Bunu bakalım konserve yapacağım. Kışa arkadaşlar dediğim gibi. Bu da saçak mantarı arkadaşlar. Saçak mantarı dediğim gibi konservesi nasıl yapılır, nasıl olur sizlerle paylaşacağım. Böyle bunları böyle bu şekil güzelce doğruyorum. Yıkadım. Arkadaşlar yıkaması bayağı bir sürdü sabah. Dediğim gibi saat yedi miydi sekiz miydi şu an öğlen ezanı okundu. Anca yıkamasını dediğim gibi anca bitirdim. Bayağı bir uğraştım. Hiç yıkamadıysam herhalde bir şundan büyük ilanla bundan bir altı kere yıkadıysam az. Şeylerin dibinde olduğunu arkadaşlar bayağı bir şeyli oluyor. Ne diyeyim size. Ama o kadar kokusu var ki arkadaşlar, çok güzel kokusu var bunun. Dediğim gibi etten neyin lezzetli olur. Kışa bu da hazırlık arkadaşlar. Böyle dediğim gibi bunlar da bildiğiniz beyaz tavuk eti gibi. Bunları böyle doğrayacağım. Şişeye güzel bir şekilde basacağım. Bastıktan sonra arkadaşlar yine bitmeyecek. Şişelerimi güzelce ne kaynatacağım. Bayağı bir kaynayacak. Kaynadıktan sonra bir palanın üstüne battaniye alacağım. Sabaha kadar palanın altında duracak arkadaşlar. Arkadaşlar komşular da bu arada dediğim gibi burada ses gürültü oluyor. Kusura bakmayın. Odun kesiyor. beş dakika burada duran yok. Bura köy olduğunu arkadaşlar sesimiz gürültü var dediğim gibi. Ve böyle bu şekil basarken arkadaşlar dediğim gibi kaynatırken sizlerle paylaşacağım canlarım benim. Şöyle şu şekil görmüş olduğunuz gibi gerçekten bu saçak dedikleri için arkadaşlar ne için saçak demişler bakın böyle buralarına böyle döküldüğü için bunun adını saçak koymuşlar arkadaşlar. Saçak mantarı yerek geçiyi. Bizim dediğim gibi İskilip'te arkadaşlar oluyor. Bunu bilmiyorum. Dağdan mı başka köylerden mi toplayıp getiriyorlar? Nereden getiriyorlar bilmiyorum. Bunu bu şekil böyle güzelce doğrayacağım.
Arkadaşlar bunu hemen dediğin gibi mi topladılar? Ne zaman topladılar? Bir gün öncesi mi? Bu fazla arkadaşlar, dediğim gibi durmaz. Hemen çürür. Ben de hemen bunu bugün halledeceğim canlarım. Arkadaşlar mantarlarımı görmüş olduğunuz gibi güzelce doğradım. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Şöylece. Bunun adı dediğim gibi Gülcan'ım.
Oo.
Bunun adı neydi biliyor musun?
Ne yani bunun adı?
Bunun adı saçak.
Bunun adı saçak.
Saçak mantarı. Saçaklı olduğuna.
Harbiden yani saçak olmasının sebebi şuraları böyle dağınık dağınık olması mı, böyle kılçık kılçık olması herhalde.
Aynen aynen onun için onun için saçak mantarı koymuşlar kızım bunun adını. Allah'ın yarattığı bu dağda, bayırda, şeylerin, meşelerin dibinde dediğim gibi çok güzel oluyor kızım bu.
Mantarın kokusu buram buram geldi arkadaşlar.
Aynen. Mantarı bu bizim arkadaşlar bildiğimiz mantarlardan, öbür bilmediğimiz mantar. Biz üç çeşit mantar biliyor arkadaşlar. Bir tane de bizim kendi köyümüzde o daha böyle şakbal oluyor. O mantar var ya arkadaşlar, bayağı bir fiyatı pahalı oluyor ama olmuyor doğru. Onun adına yok kızım.
Şu mu?
Ona ayrı edeceğim, katma onu. Ondan sonra bunu böyle edeceğim. Şişede arkadaşlar basarken görüşelim, tamam mı?
Bunu şimdi ocağın üstünde kaynatmayacaksın mı?
Bunu şişeye de kaynatacağım yavrum.
Ha, şişenin içine koyuyor.
Şişeye basacağım, konserve yapacağım. Saçak. Arkadaşlar suyum kaynadı. Şimdi koçak mantarlarını. Şimdi şöyle tencereye, o bayağıdır da kaynamış arkadaşlar suyum şuradan. Tuz yok arkadaşlar bunda. Tuzum olmadığı için şöylece mantarlarımı suyun içine şöyle şu şekil.
Bu koçak.
Aynen bu koçak.
Oo.
Koçak mantarı.
Bunları böyle direkt hiç doğramadan mı?
Doğramayacağım. Bunu aman doğrayacağım da börttürdükten sonra doğrayacağım kızım.
Ya, börttürdükten sonra doğranıyor.
Aynen. Bunu dolaba böyle bu şekil. Bakalım aldığı kadar.
Az da değil maşallah çok.
Arkadaşlar bunu fazla değil kızım, bir altı kilo aldım. Öbürü de şurada herhalde ya dört kilo öyle bir şeydi.
Evet, o dört kilo. Şu on kilo bir değil mi?
dört kilo. Aynen. Bunu böyle bu şekil arkadaşlar.
Oo. Bu kaç dakikada kaynaması sıcak?
Yıkarken arkadaşlar bayağı bir parçalanıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle şu şekil.
Evet. Kocaman.
Böyle ufağı da var, büyüğü de var. Bayağı bayağı arkadaşlar sabahtan beri yıkamaya iyi uğraştım kızım.
Hepsini çevirip döksen?
Yüzüme sıçrar diye korkuyorum. Şimdi bunu şimdi şöyle de dökeceğim de.
Ha.
Ya bismillah diyelim. Şimdi şöylece al bir toprak.
Aldım anne. <laughs> Suratı gözükmüyorsun. Şu mantarın büyüklüğüne bakar mısınız? Arkadaşlar bir yakından gösterebilir miyim müsaade edersen?
Yıkadım al kızım, böyle bembeyazı da ama durdukça böyle kararıyor kızım.
Anne. Durdukça, değil mi?
Tabii canım, tabii bunu böyle, bunu aslında bak, bakın nasıl güzel görüyor musun?
Allah'ın yarattığı nimetlere bakar mısın anne?
Bak bu bembeyaz böyle bu şekilmiş ama bunun şeyi bu kızım.
Ben bunu evet tam onu diyecektim biliyor musun anne? Bunu ben bunu gördüğümde bir bakabilir miyim?
Bu dur. Ha? Neyi?
Ben e, şey diyecektim sana. Biz bunu aldığımızda bembeyazdı.
Şuranı mı diyorsun?
Bu böyle miydi?
Yok kızım, gene de vardı, aldığımızda bembeyaz olur mu? Bunu ne, ne zaman topladılar, nasıl ettiler dediğin gibi bunu gene kırılacak ama
Dağda bayırda nasıl yetişiyor ya? Ne kadar güzel biliyor musun?
bunu şeylerin dibinde bu.
Az daha mı su lazım anne?
Çamların yok yeter. Çamların dibinde kızım. Bunu börttüreceğim. Bunu börttürdükten sonra arkadaşlara da gösterdim demin ama burada kanlıcam var kızım.
Hii, çok güzel koktu.
Kanlıca mantarı var burada da. Bu da şöyle arkadaşlar. Bu kuflu değil. Şöyle göstereyim. Bunun özelliği bu arkadaşlar.
Bu da bundan bir evet.
Böyle.
Bu şey kınalı diyorlar buna.
Böyle bu. Kınalı mı değil, kim diye?
Kınalı. O gün abla öyle diyordu. Kınalı diyordu. Eline kınası geçer bunun diyordu.
Ha, iyi. Bunun suyu doğru. Kınası akıyor bak burada. Bak görüyor musun? Bunu da yılın kıpkırmızı böyle suyu çıkmış.
Rengarenk.
Arkadaşlar bu et gibi ocakta da közleyince güzel oluyor. Kızım bunu tavada.
Anne şuraya tam koysana bir tane tuzlayıp da yiyelim diyecektim.
Tuzla yavrum yapalım, tamam yapayım.
Mantar bugün burnuma burcu burcu koktu.
Yapayım.
<laughs>
Akşam biz yedik, kızarttık tavada. Sen yoğurdun o halde Ayhan. Şundan kızarttık yedik yedik biz.
Tavada. Kolay gelsin.
Sağ olasın arkadaşlar. Şişeleri görmüş olduğunuz gibi şöyle şu şekil şişelerimi şöylece basıyorum. Şöylece.
İyice.
Aynen kızım.
Bu şimdi kendi suyunu mu saldı?
He? Ne?
Kendi suyunu mu saldı bu?
Kendi suyunu salmadı. Ben su koydum şuraya üstüne.
Ha sen su koydun.
Ben su koydum aynen kızım. Böyle bu şekil iyice güzelce basıyor.
Renge bak renge.
Basıyor.
Vay vay.
Şöyle şu şekil kızım. Aynen bildiğin ne renk diyelim kızım buna.
Anne bize herhalde kış boyu mantar yedireceksin.
Şişelerimiz ufak olduğu için bilmiyorum kaç şişe çıkacak bakalım.
Bence sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı, söyle canım.
elli şişe çıkar.
Yok canım git şuradan on kilo şeyden elli şişe şey mi çıkar sen de? Ne yapıyorsun kızım o kadar?
Çıkar. Kaç şişe? Anne bu iş bana mı kaldı şimdi?
O sen de hadi.
Haydi bakalım.
Hadi başaracağım.
Bunları böyle alıyorum.
Başaracağımı biliyorum.
Süzdürüyoruz mu? Bunun suyunu kullanmayacağız mı?
Neyi?
Bunun.
Onun suyunu şunu börtüreceğim yavrum.
Ha bunun suyuyla onu börttüreceksin. Onu içine alacağız.
Aynen.
Bunun iyice suyunu al süzeyim mi böyle bak. Bir bak. Yardım et bana.
Ha, ha, aynen o şekilde yavrum.
Ha, bunun suyunu bu şekilde iyice süzdüreceğim.
Aynen kızım benim.
Şurada yerdeki tencereye mi koyacağım?
Aynen yavrum.
Arkadaşlar suyunu iyice süzdürecekmişim.
Bilmiyorum.
Tamam anneciğim, bir saniye. E kaç kaçına kaçtı?
Şeyi de bitirdin mi hep?
Neyi?
Kanlıcayı da at içine bir bittiyse.
Ya bitmedi kız. Daha bir sürü.
Olmuyor ki. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şişelerimi böyle ilanıma koydum. Bunda bir şöyle hemen hemen arkadaşlar iki saat üç saat kaynayacak. Görmüş olduğunuz gibi bu saçak mantarım konservesi oluyor. Kışın arkadaşlar yerken de gene böyle sizlerle paylaşacağım. Bugünkü videom bu kadar diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Gelin beraber yiyek diyorum. Hoşça kalın, benimle kalın. Sizleri çok çok seveyim ve öpeyim diyeyim. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın canlarım. Koca gözün ona bak.